Bir astronot olarak sırayla tüm gezegenlere iniyorsunuz. Ama bir sorun var. Üzerinizde astronot kıyafeti yok. Sadece birkaç saniyelik bir iniş. Peki bu sizi nasıl etkilerdi? Hangi gezegende ne kadar süre hayatta kalabilirdiniz? Hazırsanız başlıyoruz. Merkür'e astronot kıyafeti olmadan inersek hayatta kalma süreniz sadece 2 saniye olur. Çünkü yüzey sıcaklığı 430 dereceye kadar çıkar, sizi anında kavurur. Ama gezegenin gece tarafına inerseniz bu kez eksi 180 dereceye düşen sıcaklıkla karşılaşırsınız. Yani ya anında yanarsınız ya da donarak ölürsünüz. Üstelik atmosfer neredeyse yok denecek kadar az. Bir saniyede bilincinizi kaybedersiniz. Venüs'e çıplak halde inerseniz bir saniyeden kısa sürede hayatta kalırsınız. Çünkü yüzey sıcaklığı 470 derece. Ama daha kötüsü atmosfer basıncı dünyadakinin 90 katı. Yani üzerinize 900 metre su varmış gibi hissedersiniz. Ciğerleriniz çöker, vücudunuz ezilir. Ardından buharlaşırsınız. Venüs, güneş sistemindeki en ölümcül gezegen olabilir. Mars'a astronot kıyafeti olmadan inerseniz hayatta kalma süreniz yaklaşık bir dakika olabilir. Ama bu konforlu bir dakika değil. Mars'ın atmosferi neredeyse tamamen karbondioksitten oluşur. Oksijen yok. Yani ilk 15-20 saniyede nefes alamazsınız. Daha sonra bilincinizi kaybedersiniz. Sıcaklık genelde eksi 60 derece civarında. Geceleri ise eksi 125 dereceye kadar düşer. Bir dakika içinde vücut sıvılarınız buharlaşmaya başlar. Yani Mars'ta kısa süreli bir yürüyüş ölümle sonuçlanır. Jüpiter'e inmek mümkün bile değil. Çünkü Jüpiter'in katı bir yüzeyi yok. Gaz devine kıyafetsiz inmeye kalkarsanız atmosferin üst katmanlarında başlarsınız. Yoğun hidrojen ve helyum sizi sarmalar. Nefes alamazsınız. Yaklaşık 2 saniye içinde bilincinizi kaybedersiniz ve yer çekimi artarken bedeniniz ezilir. İnmeye devam ederseniz sıcaklık binlerce dereceye ulaşır ve sonunda parçalanırsınız. Jüpiter sizi içine çeker ve bir daha asla bırakmaz. Satürn de Jüpiter gibi bir gaz devidir. Katı yüzey yok. Sadece dev bir gaz okyanusu. Üzerine indiğiniz anda aynı şekilde yoğun gaz tabakası sizi sarar. Oksijen yok. Sadece hidrojen, helyum, biraz da amonyak.
2-3 saniye içinde bilincinizi kaybedersiniz. Aşağı indikçe basınç artar, bedeniniz ezilir. Satürn'de ölmek, ağır çekimde kaybolmak gibidir. Yavaşça ama kaçınılmaz bir şekilde yok olursunuz. Uranüs'e astronot kıyafeti olmadan inerseniz, hayatta kalma süreniz yaklaşık 2 saniye olur. Atmosferde bolca metan gazı var. Zehirli, boğucu. Ve sıcaklık eksi 224 derece. Güneş sistemindeki en soğuk gezegen. Vücudunuz anında donar. İç organlarınız, gözleriniz, deri altı sıvılarınız. O anda ölmezseniz bile birkaç saniye içinde paramparça olursunuz. Neptün, ölümcül rüzgarlarıyla bilinir. Saatte 2000 kilometreye ulaşan fırtınalar var. Yani yüzeye inmeye kalktığınızda rüzgar sizi parçalayabilir. Zehirli atmosfer, dondurucu sıcaklık ve yüksek basınç. 3 saniye içinde bilincinizi kaybedersiniz. Sonra donarsınız ve rüzgarla birlikte savrulursunuz. Neptün'de yaşam şansı yok ama ölüm çok hızlı olur. Gördüğünüz gibi dünya dışında yaşamak hiç de kolay değil. Her gezegenin kendine özgü tehlikeleri var. Dondurucu soğuk, ezici basınç, zehirli atmosfer. Ama bu bile insanın keşfetme arzusunu durduramıyor. Bir gün belki bu gezegenlere güvenle adım atacağız. Ama şimdilik sadece hayatta kaldığımız gezegene iyi bakalım.